Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben DefneTopcu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta oynadığımız bir şef oyunun ikinci partını oynayacağız. O zaman hiç uzatmadan başlayalım. Bundan getir, bundan. Huf. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Oturun. Biz yemek yiyebiliyor muyuz? Çok saçma. Biz niye yemek yemiyoruz? Para ver. Bize niye para veriyorsun? Şöyle. Gidelim diğer makinemizden de para alalım. Sonra da masamızın üstündeki de paralarımızı alalım. Bayağı bir paramız oldu. Tablo falan ekleyelim. Şöyle. Ekleyelim. Her şeyden alalım arkadaşlar. Şöyle bundan da alalım. Yeter, paramız yok. Şunu hiç sevmiyorum. Afiyet olsun. Siz yememiş miydiniz? Bana yemiş gibi yaptınız. Niye yemiyordunuz? Bunu mu bekliyordunuz? Şefler çabuk olun biraz. Ben sizden daha az yürüyorum. Arkadaşlar şimdi şuradaki parayı da alalım. Gidelim şimdi. Başka şeyler, başka paralar alalım. Bazıları niye böyle çıplak çıplak geliyordu acaba? Kıyafet giymeyi akıl edemedin, gözlük mü taktın? Alalım şimdi. Şöyle. Vay sakallı dede. Vay sakallı dede. Bence bakmayın, çok şeyimiz yoktur. Gidelim şöyle. Çok işi gitmiş arkadaşlar. E? Hı? İşte. Hı.
Şöyle gidip bunu da alalım. Şu paramızı da alalım. Çok kişiyi sonra üst üste paraları biriktiriyorlar. Şöyle. Bay sakal dede. Afiyet olsun. Soğan kızartması hiç sevmem açıkçası. Hem de sade. Hı. Sen de atlayalım. Pizza. Ana bu ne? Bu nedir? Müdürüm mü bu belli? Ben müdürüm mü? Ana. Bize para veriyor. Müdürüm bize para verin. Bekledikçe para geliyor. Ne güzel iş ya. Bir tane daha alalım sonra gidelim. Bekledikçe para geliyor. Ben buraya da oturayım mı? Şöyle. Müdür beyin odası bu da. Duvara ekleyebilir miyiz? Paramız yeter mi? Yetti. Şöyle gidip başka bir şeyler de yapalım. Böyle oluyor şu anda. Şöyle çıkıp bakmak istiyorum. Oo, çok güzel gözüküyor burada. Gidip paralarımızı alalım. Duvara ekleyelim. Gökyüzü karanlık mı oldu acaba? Gökyüzü kararmış arkadaşlar. Bizim buraya ka- kapatmamız... Yok, kararmamış. Bir dakika bakayım mı? Bir. Pembe. Yo. Şeyden öyle geliyor. Aa, çok dükkan var. Çok dükkan var gerçekten. Sadece biz değil. Gidelim o zaman arkadaşlar. Biraz daha yer yapalım. Şöyle gidelim. Şöyle bunu da alalım. doksan tıl. seksen tıl. doksan tıl. seksen doksan arasında geliyor. elli beş mi? Bizim belirli bir fiyatımız yok mu acaba? seksen beş lira. Tıl lira. Çok var. Oturdum. Ben sadece para topluyorum. Ne güzel iş.
Alacağımız şu an bir şey yoktur. Alacağımız bir şey var mıdır? Bakayım. Yeşil yanan bir yer yok. Aa varmış bir tane var, varmış, varmış. Bir kere paramız var. Aşağı git. Daha fazla A, A'ya inin. Ok. Okçuk. Alalım. Şöyle. Gidip alalım. Bir şeyler var. Dekorasyon. Dekorasyon. Çek miydi? Bir tane. Tablo olsaydı bari tane. Şuraya tablo olsaydık. Defne Topçu X large falan. Şuraya böyle bir tane, şuraya duvar boş kaldı bakın. Şura boş kaldı. Şuraya bir tablo falan eklesek biz aslında. Güzel olurdu. Benim hala saçımın rengi eklenmedi. Bakacağım diğer kızların ki saçı var mı? Yemeklerin üstüne atladım. Bunların rengi var, benim yok. Ee, şu kızın da yok arkadaşlar. Saçını dikkat. Robux satın al diyor ama biz bunu iptal et yapacağız. Arkadaşlar bakın o kız da cıplak. O kız da cıplak ve arkadaşlar o kız daha yeni başlamış. Kızcık merhaba. Sen de benim gibi aynı durumlara düşmüşsün. Kafan yok kızım senin. Benim var en azından. Benim en azından var. Durun çıkmayın. Çıkmayın bir dakika. Bekleyin bekle. Bahşiş. Bahşiş veriyorlar bunlar bize. İptal et. Robux satın almak istemiyorum. Bunlar bize bahşiş veriyor mu acaba? Çok merak ettim. Ben ne merak ettim be. Paralarımızı almazsak hiçbir bir kişi gelemiyor. Niye ki? Lokanta. Ho ho. Çok para var var. Çok para var. Bir işte bu kadar para kazansam yani ve hiçbir şey yapmasam, sadece paraları toplayıp yerimi geliştirsem aslında. Güzel olur, fena olmaz. Bak. Burada bir sürü birikmiş. Patates birikmiş. Bak. Patatesler birikmiş. Şeyler birikmiş. Siz de menüz menüz menüz.
Şurada para para. Oo, çok para. Diğerleri çok para bırakıyor. Diğerleri elli beş, doksan, kırk falan. İptal istemiyorum. İstemiyorum. Robux satın almak istemiyorum. Anlayın. Şöyle. Müdürün odasına gidelim. Azıcık müdür bize para versin. Bugünkü bahşişimi isterim. Tamam. İkinci günün için bahşişimi de isterim. Hocam ben. Tamam. Şimdi gidelim. İki şey açtık. Şimdi gideceğiz. Şeyler, şeyler. Ya ben bence yeteri kadar param var. Niye beni üst kata götürmüyor? Bir daha deneyeceğim üst kata gitmeyi. Üst kata gitmeyi bir daha deneyeceğim. Yukarı git. Ee, <gasps> yukarı açıldı. Yukarısı. Arkadaşlar. Benim yalnız daha şey yapmadan döşemem almam. Önce bir dekorasyon falan ekleyelim. Yeterli paramız yok. Yeterli param yokmuş. Duvar eklemeye de yeterli param yok. Tamam, biraz aşağı gidip oradan para kazanıp gelelim buraya. Aşağı. Aşağı gidelim. Buradaki şeyimiz bittiğine göre buradan da ara ara para, para alalım. Zaten burayı işlettik. Hızlıca paralarımızı toplayalım. Şöyle şunu da toplayalım. Şöyle. Tamam. Bayağı para kazandım. Müdürümden de yukarı açtım. Yukarı inşaat etmek üzereyim. Oradan da para bir alalım. Müdürüm bana para verin.
Aa, para verdi, tamam. Bir tane daha para isterim. Birinci katımızı yaptığımız için arkadaşlar önce paketimiz hazırdı, çok zordu. En zengin kişi Defne Topçu diyor arkadaşlar. En zengin kişi Defne Topçu yazıyor hatta. En zengin kişi. Teşekkürler. Defne Topçu en zengin kişi. En zengin kişi aileymiş. Değil mi? Defne Topçu yazıyor. Defne Topçu X. X borç. Yukarı git. Artık yukarı git, aşağı gitimiz de var. Ben aşağıda para kazanıp sonra buraya geleceğim. Yeterli param yok. Buna da yeterli param yok diyecek. Aile nerede? Aile. Aile. Aile ikinci katı da yaptığı için benden tabii ki de bir tane müşterisi gelip gidip gittiği için ailenin en zengin kişi Defne. Arkadaşlar şimdi gene ben oldum en zengin kişi. Nasıl olup <laughs> veriyorum acaba çok? Aşağı düştüm. Aşağı düştüğüm için bana buraya gerçekten. Bir insan aşağı düşmeyi nasıl becerebilir? Şuradan bir gidelim, ben gideyim önce bir. İptal istemiyorum. Arkadaşlar en zengin kişi altta Defne Topçu yazıyor. Al. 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 Paralar, paralar, maniler, maniler. Paralar, paralar. Beş şuna ya. Beşle mi ya? İşinin maaşı beş mi be? Tüm paraları aldık. Paralar, paralar. Şunlardan da birer para alalım. Şundan da birer para alalım. Sen istemiyorum. Neyse almışken alalım. Şu ikisinden de verdim. Bu ikisinden de veriyor. Tamam. İkisinden verdiğine göre tamam gidelim. Tamam, ikisinden de aldık. Bir de bundan alalım. Bundan iki tane alalım. Para. üç K paramız var. En zengin kişi Defne Topçu diyor.
Tamam. Yeterli bu para bana. Biraz daha toplayalım. Tamam. Hıp çıplak gözlük takan kişi. Aşağı merak ediyorum. Bir aşağıya gidelim. Aşağı. Hmm, gidilmiyor. Yukarı gidelim o zaman. Dikkat edelim, <laughs> düşmeyelim. Deminki gibi olmayalım. Şuradan ekleyelim. Oo, artık dışarıda yemek yiyecekler. Zaten içeride yemek yiyorlar. Ama artık balkonda. Oo. Çok iyi. Hepsine yeter param yok mu? Ha? Gerçekten artık para mı geliyor şimdi? Bir dakika. Arkadaşlar ya. O zaman buraya da şey açmaya başlayacağız. İptal, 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 iptal et, iptal et, iptal et. Kanla ver. Artık müşteri gelmeye başlayacağız. İşçi. Gelmesin lütfen buraya kimse. İstemiyorum Robux satın almak. İstemiyorum. Müşteriler gelmeye başlayacak. İstemiyorum ya. Yukarı git, aşağı gideceğim ben. Müşteriler gelmesin lütfen. Bir dakika, bir şey yapacağım. Arkadaşlar ben yukarıya hiç müşteri gelmesini istemiyorum. Gidelim şimdi şuradaki paraları. Mallarımızı da alalım. Şöyle dur, yoldan gidelim. Tamam, bütün paralarımızı aldık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Müşterilerim. Şimdi huh, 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 çok zor arkadaşlar. Yukarı gitmek istemiyorum.
Ben istiyorum. İşçi alacağım bir tane. Heh. Hmm, mesela param yok. Burada ben işçi olarak çalışayım. Şöyle durayım ona gibi. İşçi alalım. İşçi yok ama paramız. Ee, arkadaşlar böyle beklemek çok zor. Ee, bir işçi. İşçi gelsin. Ee, işçi gelsin evet. İşçi. Ya, ya. Arkadaşlar tekrardan birinci olduğumuza göre şimdi arkadaşlar videomuzu bitirdik. Kendinize çok iyi bakmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.